Evet, herkese selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Tam maç zamanına denk geldi, kusura bakmayın. Daha doğrusu maçın kutlamalarına denk geldi galiba ama olsun. Nasılsa bütün yayınlarımız kayıtlı kalıyor. Bu da kalacak. En kötü sonrasında gelenler de sonra izlemeye devam eder. Dün hareketli, daha doğrusu bugün, dün geceden başlayan bugüne kadar, e, sabaha kadar, gerçi hala da devam ediyor, bir haber hareketliliği vardı. Bunlarla size böyle bir canlı yayında konuşmak istedim. Yakından tanıdığımız iki tane proje hakkında. Bir bunları konuşalım. Piyasa hakkında da konuşuruz. Piyasa şu anda çok güzel gidiyor. Şöyle de bir göstereyim hatta. Hani bir keyifli, bir Ether'de bir hareket var, hafif düşüş var. Onun haricinde Bitcoin, Solana, B N B çatır çutur gidiyorlar vallahi. Bunları da konuşuruz. Galatasaray'ı tekrar kutluyorum. Galatasaraylı değilim ama tüm Galatasaraylılar mutlu olsun umarım. Benim futbolla çok bir alakam yok vallahi. Üniversitede Amerikan futboluna başladığımdan beri yuvarlak topu bırakmıştım ben. Geri de dönmedim açıkçası. Anca arkadaşlarla toplandığımızda geyik olsun diye izlediğimiz bir şey. Hani muhabbet ederken yanında bir şey dönsün kafası var bizde futbolda. Onun haricinde bir şey yok. Bugün konuşacağız, merak etmeyin. Kitleleri uyutma aracı. Kesinlikle katılıyorum. Siyaset, futbol, araba, bunları konuşmak herkesin konuşabildiği şeyler. Hani araba o kadar değil de. Gerçi genel kültürden artık herkes konuşabiliyor. Bunlar herkesin konuşabileceği şeyler olduğu için bence çok fazla değerli şeyler değil. Fanları lütfen şey almasın, üzerine alınmasın. Ben olabildiğince bunları konuşmadan da bir muhabbet devam ettirebiliyorsam yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde ilerletiyorum hayatımı. Şimdiye kadar da kötü bir şeyini görmedim. Reis, ben de üniversite Amerikan takım sen ben Özyeğin Üniversitesi Wolves'taydım ben. Ha evet, uluslararası kumar şeyine katılıyorum Nazım. Çok büyük bir para dönüyor. Ee, bahislerinde gerçekten bu işin. O yüzden de devam ediyor bence. Yoksa bu kadar fazla popüler olması bilmiyorum. Çok iyi bir para kaynağı, çok iyi bir gelir kaynağı. Bugün hatta demişler ya Cristiano Ronaldo Beşiktaş'a gelebilir muhabbeti döndü. Ulan nasıl tüm piyasa bunu konuşuyor artık. Başka konuşulan bir şey yok piyasada. Konuşacağız. Bugün arkadaşlar Blum konuşacağız. Guinness konuşacağız. İsterseniz Alive'da konuşuruz. Ufak bir anlatım tarafı olacak. Ondan sonra bu işi de yavaş yavaş kapatırız.
Bak sence ihtimal var mı? Konuşalım. Hangisinden önce başlayalım? Blum'dan mı başlamak isterseniz, Guinness'ten mi başlamak istersiniz? Size göre devam edeyim. Hangisinden başlamak isterseniz oradan başlayalım önce. Size uyum sağlarım ben. Bitcoin'de konuşuruz, merak etmeyin. Blum Guinness bir bir, iki bir, iki bir Blum önde, üç bir Blum, üç iki Blum, dört iki, beş iki, altı iki, altı üç, dokuz iki, dokuz üç, on üç, tamam. Genelde bir Blum isteniyor önce. Asasas hepiniz hoş geldiniz. Öncelik şey hakkında geliyor, Blum hakkında geliyor. Tabii ki daha fazla var. O yüzden önce bir Blum'u konuşalım, ardından da Guinness'e geçelim. Şimdi burada yeni gelen bir olay var. Dün akşam on sularında yanlış hatırlamıyorsam kanalda da videosunu, yani beraber videoda çektiğimiz, beraber benim birebir tanıştığım, sizlerin sorularını cevaplayan Vladimir'in öncelikle şeyden ayrıldığı haberi geldi. Blum'daki co-founder'lık, yani kurucu ortaklık pozisyonundan istifa ettiği, Blum'la hiçbir ilişkisi kalmadığının haberi geldi. Tamam mı? Bu okey olabilir, yani olamaz normalde. Çünkü bu kadar T G'ye yakınken bir kurucu ortağın ekipten ayrılması evet büyük bir olay. Bunu çok net söyleyeyim. Zaten son zamanlardaki sallantılarını biliyordunuz bunları. O yüzden bunlara da baktık. Sonrasında burada adamlar dedi ki abi e, sonra şu haberler çıkmaya başladı daha doğrusu. Burada çok temiz açıkladılar. Dediler ki herhangi bir sorun yok. Umarım Vladimir çok mutlu olur hayatında. Bize kattıkları şeyler için çok teşekkür ederiz falan tarzı klasik kurumsal ağızda bir bilgi yayınladılar. Okey, olabilir. Ardından şöyle bir haberler gelmeye başladı. Bunların doğruluğunu ben yüzde yüz onaylayan bir şey görmedim açıkçası. O yüzden şey konuşmak zorundayım. Net olmadan konuşmak zorundayım. Çünkü kameranın karşısında ben varım. <laughs> Siz rahat konuşabiliyorsunuz ama ben sadece elimdeki verilerle konuşabilirim bunu. Burada da adamlar dedi ki on beş milyon dolarlık bir dolandırıcılık şüphesinden dolayı gözaltına alındığı haberi geldi Vladimir'in. Şimdi bunu belirleyen şöyle bir iki tane şeyim var. Olabiliri nereden diyorum? Telegram'da normalde Vladimir'e ben bir mesaj attığımda çok hızlı geri dönüş yapan, Telegram'ını aktif kullanan biriydi Vladimir. Şu anda Telegram hesabına baktığımda son görülmesi bir hafta içerisinde diye gözüküyor. Şimdi bu negatif bir durum. Bu, bu şeyi e, fikri güçlendiren bir durum. Mesaj attım aynı şekilde dün akşam ilk ayrıldığında mesaj attım ben ona. Ya dedim hani hayırdır ne oldu, bir sıkıntı mı var falan yaptım. Tabii ki cevap gelmedi bununla alakalı. Bu nasıl etkiler Blum'u düşünürsek açıkçası Maalesef ki bence güzel etkilemez. Ama ana mantıkta bence güzel etkilemez. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Blum'un kitlesini düşünelim. Çoğu zaten projeye ümidini çok fazla yitirmiş durumda. Hani şey diyorlar sadece, abi çıksın da paramızı alalım gidelim tarzında baktıkları için e, bu o listeleme çok büyük bir farklılık yaratacağını düşünmüyorum. Aynı hikayeden bence ilerlemeye devam edecek burası da. Ha, uzun vadede bu olayın nasıl çözümlenebileceği bir soru işareti, evet. Bir teori daha söyleyeyim size. Aklımda olan, bu da kullanılabilir diye. Bak şimdi yayıncı arttırmaya çalışacağım. Arttırma oğlum, muhabbet ediyoruz, gerek yok. Diğer muhabbet de şu olabilir. Evet, gerçekten legal bir sorun vardır Vladimir'le alakalı. Bu gerçek olabilir. Ve Blum da demiştir ki abi tamam sen hani bizimlesin ama biz seni bir ayıralım buradan. Sen rahat rahat işte atıyorum e, böyle işlerle uğraşırken Blum'un adı kötüye gitmesin. Senin bağını kesmiş gözükelim. Sen arkadan takılmaya devam et tarzında bir düşünceleri de olabilir. Haberiniz olsun. O yüzden bunların arasında bir karar vermek gerekiyor. Uzun vade değil mi? Uzun vade bir sorun ama listeleme eğer gerçekten bir ay içerisinde olacaksa çok takacağını düşünmüyorum açıkçası. Telegram topluluğunun bunu. Dubai'nin ekonomisi ayakta tutan tek sensin, adamları zengin ettin. Yok be Nazım. İhtiyaç oldukça, işle iş oldukça gidiyorum. Onun haricinde değil ki. Dolandırıcılık yapan işte abi bu bir şüphe şu anda Mali. Dolandırıcılık şüphesi var deniyor. O yüzden başka bir şey yok. Bu yüzden çok da fazla bunun üzerine düşünülemiyor aslında bu taraf. Yani yaparsam satmam herkes sonra aşağıdan kaldı bir tane gelsin. Ha bak bu da mantıklı. Böyle hareketler de çok fazla oluyor Yahya'nın dediği gibi. Çoğu projede, özellikle airdrop projelerinde önce o ilk kitlenin satışı bir baskı oluşturuyor. Sonra bir yukarı ivme oluyor. Daha yukarıya pişman etme tarzında. Sonra ilerleyebiliyor. Blum'u da dolandırmaz mı? Abi eğer gerçekse, bak şu anda şüphe. Bunlar gerçekten legal olarak büyük tanımlar. Şimdi bir şüpheyle gözaltına alındı. Tutuklanmadı. Yani ne demek bu? Böyle bir şey olma ihtimalinden dolayı sorguya alındı olarak düşünülüyoruz burada. Bir sonrakilerde bunun daha ilerisine bakacağız. Abi sohbet açamıyoruz, sezon göremiyorsun. O kapalı. Ya sistem arada bozuluyor Serhat. İsteyerek yaptığım bir şey değil yani. O bir bot olduğu için, üçüncü parti bir bot olduğu için bazen ekrana çıkmıyor. Kafasına göre çalışıyor. Şimdi geçelim Guinness kısmına. Gameness kısmına. Bu konu gerçekten aslında beni e, derinden üzen bir konu. Çünkü aslında siz benden şu anda cevaplar bekliyorsunuz bu tarafta. Ama maalesef ki bu cevaplara ben de sahip değilim. Sizle beraber aynı bilgi şeyine sahibim. Benim e, biliyorsunuz yatırım yaptığım, aynı zamanda pazarlama konusunda bana sorduklarında danışmanlık verdiğim bir projeydi Gameness. Ama bu sabah yaptıkları açıklamayla beraber kötü e, Nahoş durumlar yaşayıp gerçekten projede çok büyük bir sallantı, tüm ekipte ayrılıklar, işte atıyorum Burak'ın yaşadığı sıkıntılar vesaire, bir anda bir hayalet kasabasına dönüş gördük burada. Bu belki sizden farklı yanım burada. Bir manevi olarak hani nedense biliyorsunuz abi benim çok fazla hani gerçekten arkadaşım olan biriden böyle bir şey görmem. Bu beni çok rahatsız etti. Hani bir senedir bu kadar yanımda, birçoğu videomda, birçok canlı yayında gördüğünüz grupta sürekli konuşan birinin böyle bir şey görmesi yani çok şeye oturan bir şey değil kafama. O yüzden maalesef bu durum şu anda böyle ilerliyor. Maddi olarak zaten yatırım yaptığım bir proje olduğu için belki birçoğunuzun hatta toplamınızdan daha fazla bir zararım olabilir burada. Tam miktarlarınızı bilmiyorum ama gerçekten büyük bir yatırımım vardı. Ve burada bu da çok büyük bir eksiye sürüklendi. Yani zaten sattığım şey çoğu kilitli olduğu için, sonra da yok olduğu için duruyor hepsi hala cüzdanlarımda. Onlar da devam ediyor. O yüzden aynı şekilde devam ediyor burası. Benim de hani biliyorsunuz çok fazla projeye yatırım yapıyoruz. Çok fazla ilerliyoruz. Okey, bu kriptonun doğası çok fazla proje batıyor. Çok fazla ileriye gidiyor ama böyle bir hareketi buradan görmek açıkçası çok rahat ettirmedi beni. Bir şey yaptı, üzdü. Burak'la herhangi bir olmadı Alparslan, ulaşmaya çalıştım, mesaj attım, geri dönüş almadım, yaklaşmadım, iletilmedi mesajlarım, aradım, yine ulaşamadım. Kesinlikle bir herhangi bir şeye ulaşamıyoruz şu anda. Aradan kaldı. İnşallah Burak abi iyidir ya, güzel bir şey toparlar, yeni yollar çizerken de inşallah. Yani kötüyü düşünmeyip pozitif düşünmeye çalışıyoruz. Ama yok. Biz sağladık ki bu fiyatı çekelim, nereye kaçsa elbet bir yerde ense olacak. Bak böyle bir şey varsa kesinlikle olsun Kürşat. Bu sabah size de ben de bir açıklama yaptım. Ee, bu kanalda çok fazla gördünüz. Ee, Burak'ı özellikle. Gameless adıyla çok görmediniz ama Burak olarak çok gördünüz. Çünkü adam benim arkadaşımdı. Ve burada herhangi bir kar amacı gütmeden, bir reklam almadan gerçekten ben bir ülkelere gittiğimde yanımda olan biriydi. Beraber gittiğimiz yerlerde. O yüzden de her videoda gördünüz bunu. O yüzden ben de bir sorumluluk hissettim gerçekten burada. O yüzden size bir açıklama yaptım. Ama ne olursa olsun her zaman sizin olan güveniniz benim için en üst seviyede. Bunun üzerine geçebilecek hiçbir şey yok. Benim ya bu kanala ne kadar bağlı olduğumu siz biliyorsunuzdur zaten. Ne kadar başımı dik durmak için uğraştığımı çok iyi biliyorsunuz. Benden iyi biliyorsunuz belki de bunu. Bunun kameranın karşısında bile olsam size geçtiğine eminim aslında bunun. O yüzden kafam rahat. O yüzden en ufak bir güncelleme olduğunda, yeni bir haber duyulduğunda ki bence birkaç güne birazcık daha sis bulutları kalkacaktır bu taraflarda. O yüzden çok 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 rahat ilerleyebilir bu taraf. Dur bir saniye, alttan mesaj geldi.
Bu da böyle bir hareket. Bence gerçekten önemli bir durum. Diyorum ki ya bu tarafta gerçekten bir şeylerin ortaya artık çıkması için o toz bulutunun ortadan kalkması lazım. Böyle şeylerde çok fazla şey kalmaz. Neden ona? Gizli kalmaz böyle şeyler. Doğru olan neyse bence kısa zaman içerisinde ortaya çıkacaktır. Biz de bunun üzerine rahat rahat konuşacaktık. Abi böyle bir şey zaten benim doğru mu sence güvenlik daha düşmez mi? Abi bu bir kurtarma hamlesi değildi bence böyle bir şeydi. O yüzden burada güvenin düşünüldüğünü düşünmüyorum Serhat, bilmiyorum. Bence yani oradaki en büyük, o açıklamadaki en büyük eksik benim gözümde sonraki plandı. Yani okey tamam bak bir sürü olaylar oldu. Bu oldu, bu oldu, bunlar budur, bunlar budur, açıklama var tamam. Benim kafamda şu oluştu. E yani sonra ne olacak? Bence sizin de kafanızda bu oluşmuştur. Bu metinde bunun cevabı olmadığı için bu sorunu bence yaşamışsınızdır. Artı bir de şey tarafı, hani ekip tarafında da bir sorun var. Tüm ekibin de işten çıkarıldığı bir durum olmuş maille. Hani o tarafta şu anda her şeyin bir çözülmesi lazım. Katılıyorum arkadaşlar, kesinlikle sizinle bakın aynı duyguları, hatta duyguların daha fazlasını hissediyorum. Siz şu anda gerçekten burada kandırılmış hissediyorsunuz. Aynı şeyi ben de yaşıyorum bu taraf. Hani hem açıklamalar var hem benim de bir bilgim yok. Ve diyorum ya sizin atıyorum maddi tarafınız var. Benim hem manevi hem maddi tarafım var. Benim tarafı da burada aslında bir şey yapıp görmeniz lazım. Size burada bunları anlatmaya çalışıyorum ama benim için de önemli bunlar. O yüzden bunlar maalesef umarım uzun zamanda hepinizin istediği bir şekilde çözülür. Hepimizi mutlu edebilecek bir adımlar görürüz bu tarafta. Ama şu dönemde yapılabilecek bunun için bir şey yok. Size hatırlar mısınız şey demiştim. Bir sorun varsa ve bir çözümü yoksa şu anda sizin yapabileceğiniz, buna engel olabileceğiniz aslında bir sorun yok. Çünkü sizi şu anda ilgilendiren bir şey yok. Benim tarafta da aynısı geçerli. O yüzden aynı şeye devam ediyorum. Harekete devam ediyorum ben de şu an. Görelim, haberler çıktıkça üzerine konuşalım. Kıyamet senaryolarını hep beraber üretebiliriz. Ama kıyamet senaryosu üretmek bize herhangi bir fayda sağlamaz şu anda. Ben bunu çözmeye çalışıyorum. Bunu anlamaya çalışıyorum.
Abi ihtimaller çok fazla var. Şu oldu, bu oldu, bu olabilir, şu olabilir falan filan. Hani eğer bir senaryo yazmak istersek kafamızda her şeyi yazabiliriz. Ama ben bunun üzerinde ilerlemektense elle tutulur, gözle görülür şeylerin üzerinden gitmek istiyorum. Ve açıkçası kameranın bu tarafında olan biri olduğum için benim de bunu yapmam lazım. Ben size bu da olabilir, bu da olabilir, böyle bir duyum var, şu olabilir diyemem. Hani bunu bir haber kanalı gibi düşünün aslında şu anda. Belli bir sınırlar var ve ben bunun içerisinde kalmak durumundayım. Çünkü net bilgiyi size aktarmak zorundayım. Sizler beni bu yüzden izliyorsunuz. Bunlar olduğunda ben de size açıklama yaparım ki dediğim gibi ben olabildiğince herkesle konuşmaya çalışıyorum. Tüm ekiplerinden, herkesten ulaşabilirsem e, Burak'tan da alma, alabilirsem mutlaka size de bu bilgileri vereceğime emin olabilirsiniz. Bu yüzden bu durumda bu. Ama en azından bu tarafları şey yapıyorum, bir e, sünger çekiyorum şu anda. Hani hem Bloom hem Guinness olaylarını kenara çekiyorum. Şu anda genel olarak en azından piyasanın bu kadar hareketli olması bir umut ışığı veriyor hala bize. Bu tarafta güzel var. Bunu da eksiye yani kenara atmanın bir şeyi yok, sebebi yok. Döndüğünde yemyeşil piyasa görüyoruz. Ha, bugün Ethereum'da ufak bir sadece son iki saatte, bir buçuk saatte hatta. bir buçuk iki saatte bir düşüş oldu birazcık. Yani iki bin altı yüzlerden iki bin beş yüz, iki bin dört yüze geri geldi. Bunun bir hareketi var. Ali Osman, gerçekten ben de onu anlamıyorum biliyor musun? Benim de anlamadığım şey. Benim işte o e, duygu, manevi taraftan gördüğüm zarar dediğim bu. Bu beni ekstra kıran bir durum. O yüzden sabahtan beri ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Nasıl konuşmalıyım onu bilmiyorum. Kaldı öyle. Yayının tekrarını izlersin Serdar ya. Tekrar dönmeyelim bu taraflara. G S coin. G S'nin coin'i vardı zaten. Ya şampiyonluktan sonra hareket etti oldu mu? G S Galatasaray coin hiç hareket etti mi? Böyle şeyler hala etkiliyor mu bunları bilmiyorum ya. Galatasaray fan token hiç etki etmemiş. yüzde on dört düşmüş hatta. Niye böyle olmuş? Eskiden bunlara böyle şeyler yaparlardı. İşte şampiyon olunca yükselecek falan derlerdi de. Aşağıya düşmüş. Fan tokeni var Galatasaray'ın normalde. yirmi dört milyon dolar. F T V on yedi milyon dolar market cap. Ama çok bir işe yaramıyor.
Bakmıyor ya, fan tokenlar çok iddia işine döndü Yahya ya. O kadar hiçbir işe yaramıyorlar ki. Yani keşke yarasalar. Bu gerçek dünyada kullanım alanları için bence çok güzel bir mantıktı. Ama hiçbir işe yaramıyor şu anda. Umarım toplarlar. Ya bir Games'tan bir proje vardı. Bir bir proje vardı. Squid Game Token gibi oldu. Ekip bir an bizim üstüne sırtımız oldu gibi derken Buran kendi canını ortaya koyması işin ciddiyse bir mesaj yayınlamalı. Bence de bak her şey yayınlanmalı. Çok haber çıkmalı sıradan biri. Bence de çok açıklama olmalı. Kimsenin bilgisi yok ama. Ortada duruyoruz öyle. Abi Eli. Eli tarafı bugün ikinci form yayınlandı. Yine geçen hafta holderlar için bir ödül dağıtımı yapıldı. Toplam dört yüz sekiz dolar kazandı on kişi. on kişiye bölündü. Bazıları işte beş dolar, bazıları yüz otuz dolar gibi bir miktar arasında ödüller aldılar. Biliyorsunuz bu Alive'in kendi içerisinde kazandırma sistemiydi. İlk posta oldu. Bugün ikinci form açıldı. Gece on ikide ikinci form kapatılacak. Bir ödül dağıtımı daha olacak. Bu aralıkta dokuz yok. Kaç? on Mayıs'tan bugüne kadar sekiz günlük bir haftalık bir durum. Bunun dağıtımları olacak. Ardından devam edecek ondan sonra. Abi eridikçe ben proje içerisinde hala yapmam gerekenleri yaptığımı düşünüyorum. Hala içeridekilere coin'i sattırmadan kazandırmaya çalışıyorum. Okey. Ben daha fazla bir şey yani şu andaki adımlarda en iyisi bu. İyiyim Aziz, sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey? Onu bunu bırak, bu boğa ne zaman gelecek? Ya Bitcoin'in yüz dört bin dolarda olduğu bir senaryoda yüz beş bin dolarda ben burası boğa değil diyemiyorum arkadaşlar. Vallahi diyemiyorum yani. Ya tamam altcoin'ler, evet çoğu altcoin. Belki sizin elinizdekiler bunları görmemiş olabilir ama işte atıyorum ben zamanında Ton'dan çok büyük kazanç, Sui'den çok büyük kazanç, bazı ufak tefek coin'lerden yine çok büyük kazançlar sağladığımız için böyle altı yedi x'lik olan okey diyorum şu anda yani. İlerlesin. Ethereum'da birazcık hareketi gördüğünde umarım diğerleri de görür. Bu Papa taraflarını anlatmıştım ya size. Oradan bir pislik çıkmadığı sürece hani tekrar çıkıp ya şöyle oldu böyle oldu deyip işte Trump'a bir atlamadıkları sürece bence bir sıkıntı şimdilik gözükmüyor. Uzun vadede ben hala pozitifim piyasada ama birazcık e, böyle olumlu devam etmesi lazım piyasanın. Sıkıntı orada. Böyle ilerlerse hani abi bir haber geliyor, konuştuğumuz her şey silinebiliyor bir anda. Bir anda siliniyor. Geçen gün Binance T R'nin etkinliği vardı, şey, e, pizza günü etkinliği vardı. Ona gittik. Abi konuşuyoruz. Her şey çok keyifli. Çok güzel gidiyor ya. İnsanlarla da konuşuyoruz. Diyorlar ki abi kripto hakkında ne düşünüyorsun? Sizden de çok gelenler vardı. Orada söylediğim şey çok netti. Şu anda kripto hala e, dünyada çok büyük bir sorunu çözen bir teknoloji. Daha sonra kripto demeyeyim, blockchain çok büyük bir sorunu çözen bir.
Ne zaman bunu çözebilen daha iyi bir teknoloji gelir. Mripto olur, Tripto olur, Lorita olur. Hiç fark etmez. O olduğu zaman o zaman tekrar konuşmaya başlarız. Hala kripto iyi mi diye. Ama şu anda böyle bir hareket yok. Hala piyasa çok güzel. Son haberler işte Trump olsun, şunlar bunlar çok güzel konuşuyorlar. Şimdi ben neden yarın piyasa düşecek diye bir şey söyleyeyim ki? Söyleyemem, mantıksız. Pozitif gözüktüğünü gö- görebiliyoruz hala. Ama ne dediğim gibi haberle devam ettiği için bu piyasa yarın öbür gün yeni bir haber çıkana kadar ben hala böyle devam ediyorum. Buradaki o yüzden piyasadaki fikrim de kısa vadede bu. Yani uzun vadede bu. Ama yeni haberlerde yine abi tetikte her zaman aportta olacaksın kripto para piyasasındaysan. Sen uyurken çok değişik şeyler yapabilirler. Belki kriptoyu diğer borsalardan, piyasalardan ayıran en büyük özelliği bu. Uyumaması. Uyumadığı için her an sana bir şeyler vurabiliyor. O yüzden çok iyi değer etmek lazım. Aa yaptık onunla ilgili yayını geriye sararsan görürsün. Oğlum B T C her gün kendi geliştiriyor. Ether'de hiçbir gerçek hayatta ödeme sistemi kullanılmıyor. Ether tüm e, altcoin'lerin aslında ana yapısını oluşturan şey. Ether olduğu için bu altcoin'ler oluşuyor. yüzde doksan altcoin E R C yedi yüz yirmi bir olması lazım, altyapısını kullanır. Ethereum'un altyapısıdır. Ethereum olmasa bunlar yapılamazdı. Sıradan bir aynı şekilde bak ben de gerçekten bu kadar şeyim. Hani darım bu konuda ama eldeki bilgilerle bu kadar yapabiliyoruz, hareket edebiliyoruz şu an. Konuştuk Aziz. Yarın yayının gerisini alırsan orayı da izlersin. Çok uzun tutmayalım zaten bu yayını. Ufak tefek hem bu olaylardan bahsetmiş olalım, hem piyasa hakkında birazcık konuştuk. Abi alım stratejin nedir, videosu var mı? Ben her gün alıyorum. <laughs> Veri boyunca. Ben dolar maliyet ortalaması yaparım Bitcoin, Ethereum ve B N B'de. Ben son bir senedir her gün Bitcoin ve Ethereum, haftada bir de B N B alıyorum. Öyle ilerliyor. Alvin, yayını geriye sararsan hepsinden bahsettik. Tekrar dönmeyelim arkadaşlar. Tek konuştuğumuz şeyleri tekrar konuşmayalım. Yayın boşu boşuna uzamasın. Zaten bahsettik. Yayını şimdi kapatacağız zaten. Ufak bir bilgilendirme videosu oldu bu. O yüzden baştan geri devam edersiniz. Ne kadarlık alıyorsun? Abi o kadarı da bana kalsın. Alıyorum işte de. Ne olacak? Dayıoğlu sen ne iş yapıyorsun? Yatırımcılık yapıyorum. Hem e, piyasada hem e, erken yatırım projelerinde danışmanlıklar veriyorum. E, şey, alım satım olarak değil, pazarlama olarak. Mekan var, mekan işletiyorum aynı zamanda. Bende bir sürü farklı kol var.
beş dolarlık kalıyor kesin. Kalsın sizde, boş ver. Gençler, izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Umarım kafanızdaki bazı sorunları yavaş yavaş açıklayabilmişimdir. Sizler için de keyifli bir durum olmuştur. Umarım ileride çok çok daha içiniz rahat bir şekilde daha elle tutulur bilgilerle sizlerle de bunları konuşuruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Bay bay. Hop! Nasıl zayıfları eledik? Nasıl elli kişi tak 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 gitti ama yayından. Ya ya ya. Nasıl eledik bir anda? Nasıl eledik herkesi? Ne olursa olsun her zaman after credits vardır bizim yayında. Gençler yok yok. Dediğim gibi bugün eğer e, bu Alive tarafında şey yaptıysanız, klip taraflarını hallettiyseniz formlarınızı doldurmayı unutmayın. Bakın formlarınızı doldurmayı unutmayın. Oradan e, ödüller ona göre yatacak. Bu gece on ikide kapanacak. iki saat sonra form kapanacak. Sonra yok efendim vay bilmiyordum. Haçan benim haberim yoktu da demek yok. Haberiniz olsun. Bunda bak on ikide kaparım diyor. Vallahi kapar. Haberiniz olsun. Hiç de acımaz. Bundan sonra da bunu daha kısa vadelerde ve aktif tutmak için iki günde bir formlar doldurulacak ve sizin iki günde bir bunları aktif olarak atıyorum. Pazartesi e, bu gece kapandı mı? Pazartesi salıyı çarşamba doldurmanız gerekecek. Yok. Salı gecesi pazartesi salıyı doldurmanız gerekecek gibi düşünün. Bu şekilde ilerleyecek. Ve ona göre de ödüller yine kısa süre içerisinde belli, belki büyük ihtimalle daha rahat gönderim olmak için belli bir alt limit koyarız. Atıyorum deriz ki her on dolar olduğunda veya her yirmi dolar olduğunda gönderilecek deriz. Hani bir iki bir iki göndermeyiz. Bence daha keyifli olur. Siz de böyle devam edersiniz.
Kendinize çok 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 güzel bakın arkadaşlar. Yine bir sonraki yayınlarda görüşürüz zaten. Her zaman buradayız. Terk etmiyoruz. Her zaman karşınızda olacağım. Hadi bay bay. Ha, mekan Heybeliada'da arkadaşlar. Tam böyle ben de bir oraya gideyim. Size story ile de falan haber vereceğim zaten Instagram'da. O yüzden şu an çok fazla konuşmuyorum. Ben uğrayamıyorum. Gitseniz beni bulamazsınız hani şu anda. O yüzden şu an çok böyle açık açık söylemiyorum mekanı. Açılsın her şey, yani açıldı da. Ben de hani bir gidip gelmeye başlayayım. Sizi orada karşılayabileyim. O zaman haber vereceğim. Haydi bay bay.